Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte Google'dan birkaç tane komik videolar izleyeceğiz. Hemen girelim. Arkadaşlar bu benim kanalımın 3. videosu. Hemen şuraya komik videolar yazalım. 2017. Arkadaşlar bu kanalda öyle çok fazla video olmayacak. Yine birkaç tane video olacak ama. Hemen bakalım izlesene de. Çok uzun olmayacak arkadaşlar bu video. Hemen şunu açayım. Uzaklar. Şu ismini başlatalım. Bir dakika arkadaşlar.
Duramadım, yine yaptım.
Hemen hızlıca geçiyoruz buraya. Tam geçtik.
Yıl
Evet arkadaşlar başladı. Başlattı da.
Ben ne yaptıracağımı unuttum.
Tarihteki
Şu
Erotizmi unut arkadaşım.
unutamam.
Tarihte seninle ilgili bir erotizm yok.
bir dakika arkadaşlar.
Çünkü seksi değil.
Baştan başlatıyorum hemen. Başlayalım.
Yıl bin ben ne yaptıracağımı unuttum.
Hemen izleyelim.
Tarihteki
Erotizmi unut arkadaşım.
unutamam.
Tarihte seninle ilgili bir erotizm yok. Çünkü seksi değilsin.
Bize tarih yazmak istiyorum ben.
Olmaz. Seni çırılçıplak soydup bir kişi sahneye çıkıp saldırmadı sana.
Of, çok kötü laf söyledi.
Oradan pay biç kendine.
Bazen sanatı seyretmek yeter.
Taglar. Güzeldi arkadaşlar, bunu sevdim. Şimdi bir tane daha açalım hemen. Sonra videoyu bitirelim. Şuna geçelim Arda Turan Taglar. Hemen başlatalım.
Bak Arda Barcelona takımında idmana çıkamadığı gibi Barcelona'nın stadına ancak seyirci olarak girer.
Bu da başladı arkadaşlar.
Barcelona'nın stadına ancak seyirci olarak girer.
Barcelona'nın stadına ancak seyirci olarak girer.
Evet abi. Video bitmiş şu an.
Çünkü zor. Lanet olası bir Hadi gidelim Osman.
Tam bunu da izledim. Bir dakika anlayamadım. Arkadaşlar bunu da izletelim, tamam. Şunu hemen geçelim. Telif veririz yoksa. Tamam. Başa al. Tamam.
Çünkü zor. Lanet olası bir zorluğu var. Hadi gidelim Osman.
Neyse. Arkadaşlar bu kadarlıktı. Bir videonun daha sonuna gelin. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.